Başla.
Başlattım tabii ki. Şöyle.
Bu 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 bu.
Tamam.
Colin'si de var.
Al.
Tamam. Tamam.
Al. Al.
Başlangıç niye yapmıyorum?
He?
Başlangıç.
Sen yap.
Sen yap.
Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu'ya, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim, canlarım benim. Şöyle gel biraz. Evet değerli takipçilerim, Ecrin Nisa ile biz alışverişe doyamadık. Alışverişe gidince mağazalardan çıkamadık değil mi Ecrin Nisa? Evet canlarım, malum biliyorsunuz ayın dokuzunda okullarımız açılıyor. Ee, insanlar da, çoluğu çocuğu olanlar da okul alışverişi yaptığı için e, şimdi biz de bugün Ecrin'in ayakkabı neredeydi Ecrin? Orada. Ayakkabını da getir gösterelim. Ecrin Nisa'nın okul alışverişini yaptık arkadaşlar. E, defterlerini de aldık. Ecrin Nisa'nın on altı adet defter aldık. Büyük boy değil mi Ecrin? on altı taneydi.
Evet.
Dikkatli otur anneciğim. on altı adet defterini aldık. Kalemleri, boyaları, e, silgileri, tıraşları onlar vardı zaten. Sadece bir sulu boyası yok. E, bir de e, başka ne eksiğimiz var?
Onu da alacağız. Hiçbir şey.
Bir şey yok.
Defter.
Defter eksik, kitabı da okuldan verecekler ama ben Ecrin Nisa'ya bu sene arkadaşlar yedinci sınıf olduğu için Doping House'da e, internet üstünden e, ona abone olacağım.
Ay kitap.
Ücretli onu alacağım ders çalışması için. Allah nasip ederse seneye de dershaneye gidecek. Çünkü seneye e, iyi bir liseye e, gitmesi için dershane şart. Çünkü e, okullarda eğitimler biraz düştüğü için e, Ecrin Nisa'nın da desteklenmeye ihtiyacı var.
Hadi hadi hadi. Çok konuştuk.
Ecrin Nisa acelesinde duramıyor sevgili takipçilerim. Neden? Hadi gelini sana bırakıyorum.
Evet şimdi yaptığım
Sen gözüküyor mu ki oradan? Birazcık gel istersen. Nereye gittik önce onu söylemen lazım.
avantaja gittik.
Bu avantaj nerede?
Çorlu'nun çıkışında. <laughs>
Yedi Meşe'de, değil mi?
Evet, Çorlu'dan çıktık işte.
Evet arkadaşlar, bugün Ecrin Nisa ile babası beni avantaja e, götürdü. Sırf Ecrin için götürdü eşim. Ecrin'e hiç kıyamıyor arkadaşlar. Ecrin'e onun göz bebeği. Ecrin ne derse o.
Hadi ya. Şimdi aldığımız şeyleri tanıtacağız. Gittiğimiz gibi ilk önce Collins'e girdik. Şöyle Collins nokta com. Biraz marka yapayım da.
üç saat gezdik arkadaşlar.
Evet, babama bir tane böyle kot pantolon aldık. Çok sevdiği için giymeyi.
Evet arkadaşlar, eşim şöyle e, kot pantolon aldı kendine. E, seviyor kot pantolon giyinmeyi adamcağızım. Kendine de kotu yakıştırıyor.
Fiyatını da söyle.
Fiyat, fiyatı da e, kot pantolonunun fiyatı bin üç yüz T L arkadaşlar.
Almak isteyenler alsın. Evet.
Şöyle. Yani markasına e, verdi bu fiyatı.
Marka takılanlar markaya e, veriyorlar biliyorsunuz ki.
Bu da babamın almak aklında olmadığı, annemin <laughs> sonradan ortaya çıkardığı için. Ben tanıtacağım, bırakır mısın? Evet, böyle kumaşı arkadaşlar, çok günlük kumaşlardan çok pamuksu bir şeyi var. Bu da ne kadarmış ki bakayım. Bu da dört yüz lira bir şeycik. Bence gayet uygun değil mi?
Evet arkadaşlar, bu tişörtü de ben e, eşime beğendim. Şöyle pantolonunun üzeri için. Şöyle hoşuma gitti. dört yüz T L'de tişörtüymüş. Ne olur ki bir şey olmaz. Çalışıyorlar. Yani kazanıyorlar sonuçta. Rabbim e, emeklerini, işlerini rast getiriyor. Onlar da alıp giymek onların da hakkı diye düşünüyorum.
Burada da gördüğümüz parfümün kokusu çok güzel olduğu için aldık. Buna da elli beş lira indirim verdi bize. Puan kazandık kupondan.
dört yüz T L'ye aldık.
dört doksan, dört yüz lira doksan T L.
Evet arkadaşlar, bu parfümü de ben e, çok hoşuma gitti kokusu. Eşim de e, parfümü seviyor.
E, içindeki şeyi göstersene.
İş, iş görüşmesine e, gittiği an oluyor. Ondan sonra çok parfümü var aslında eşimin. Çünkü parfüm kullanmayı seven bir kişi. Bu da e, hoşuma gitti. dört yüz sürdü.
Hı hı.
dört yüz
dört yüz beş T L doksan kuruş.
yok, elli indirdiler. dört yüze verdiler bunu bize.
Hayır, beş T L'miz de var. Bak.
He.
<sighs>
Ne kadar almıştık?
üç yüz doksan dokuza almış.
E, indirim kazandık işte. dört yüz almıştık arkadaşlar.
yüzde yirmi indirim yapmışlar işte ya.
Ama çok güzel. Çok beğenerek aldım. Yani e, kokudan anlayan birisi olduğum için e, genelde eşimin parfümlerini de ben alıyorum arkadaşlar. Ben seçiyorum çünkü e, seviyorum parfümleri. Bir de ayakkabısını göster.
Kimin?
Babanın.
Burada ya daha açmadık ki onları.
Eşime böyle arkadaşlar pantolonunu, tişörtünü, parfümünü, ayakkabısını, onu da öyle gösterelim aşkım.
Sıra sıra. Sıra sıra anne dur sonra. Sonra sonra. Her mağazaya göre gidiyoruz ya.
He, mağazaya göreymiş.
Aa.
Şimdi bizim bu aldığımız e, mağaza Collins.
Collins.
Evet.
Bir dakika yapıyorum.
Şimdi tabii ki Ecrin'e geldik.
Evet, ilk önce L C Waikiki'den. L C Waikiki'den böyle bir çanta aldım okul için. Çok hoş, çok beğendik. Girdiğimiz gibi buna baktık hemen.
Evet arkadaşlar, biz bir haftadan beri Ecrin Nisa ile çanta için geziyoruz Çorlu'da. Mağazaları da geziyoruz. Ee, bir de avantajdan bakalım dedi babası. Oraya gittik. Bu çantayı Ecrin görür görmez hemen e, istedik. Diğer mağazalara da gittik ama Ecrin bu e, çantayı sevdi. Niçin sevdi? E, bütün gözleri fermuar olduğu için şöyle Anne diyor bir tarafı cüzdanımı koyarım, bir tarafa suyumu koyarım, bir tarafa bir şeyimi koyarım.
Anahtarlık falan koyarım.
İç kısımlarını da beğendi. İçte hem defterlik hem e, kitaplık, bölüm bölüm.
İçinde şeyler var. Jelatinler.
E, bunu da kaça aldık? dört yüz,
Bilmiyorum. Fişindeydi.
dört yüz yetmiş yedi mi, üç yüz yetmiş yedi mi? dört yüz yetmiş yedi diye biliyorum.
Hemen bakıyorum. Bulamıyorum.
Sırtı da çok güzelmiş.
Yok, çıkmıyor buradan.
dört yüz yetmiş yediye mi ne aldık herhalde arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam o şekilde aldık.
Çıkmıyor. Çıkmıyor. Aa.
Öyle aldığımızı düşünüyorum.
Her neyse. Burada içinde yok muydu onun şeyi?
Etiketi mi?
Aa, bak üstünde var etiket.
Varmış. dört yüz almışız arkadaşlar. dört yüz kırk üç T L'ymiş. Biz dört yüz almışız. Puan kazanılıyor ya hani büyük marketlerde, alışveriş yerlerinde.
Böyle arkadaşlar okulum için bir tane eşofman aldım. Çok güzel kumaşı falan, çok beğendim. Buna da toplam ne kadar vermişim? üç yüz elli dokuz doksan dokuz, yani üç yüz
dört yüz. Şey, üç yüz elli. üç yüz altmış.
<laughs> Matematik.
Evet arkadaşlar. Eşofmanına şöyle bol paça bir eşofman üç yüz altmış T L verdik.
Diğerini çıkartayım mı?
Evet.
Böyle benim bol pantolon sevdam. <laughs> Böyle bol bir pantolon aldım. Çok hoşuma gitti. Bence şekli falan da mükemmel, kalıbı. Buna da beş yüz lira vermişim. İndirime girmiş beş yüz kırk dokuzdan.
Bu da arkadaşlar L C D'den alma değil mi? Bunlar L C D'den alma.
Evet, hepsi hepsi. Son olarak annem beni ne kadar caydırmak istese de,
Güzel, güzel alırsan güzel kullanışlı oluyor. Güzel markalı yer, yerden alırsan.
annem her ne kadar beni caydırmak istese de asla caydıramadı. O siviti göstereceğim. Mükemmel bir şey. Tabii ben bunları geldiğim gibi giydiğim için çok yeni. Önü böyle. Önünde hiçbir sıkıntı yok. Arkasında sadece İngilizce olarak ölüler yenir yazıyor.
Bunu çok severek almış arkadaşlar.
Kuru kafa çok güzel.
Sadece siyah sivit. Kışlık ama yazlık değil.
Zaten yazlık sivit mi var anne?
Fiyatını da söylersen ne kadar ücret ödemişsin?
yedi yüz lira.
Evet arkadaşlar, bir tane kışlık sivit içinde Ecrin Nisa'ya yedi yüz T L ödemişiz. Yani beş yüz, dört yüz, yedi yüz ama indirim puanım da var ya.
Dur, toplam tutar burada yazıyor, hesaplama. Tamam, indirimlerde yazıyor mu? Toplam olarak bin dokuz yüz altmış T L ödemişim.
Evet, indirim kazandık arkadaşlar. Bir de şöyle sporunu aldım, e, okul için.
İçinde başka bir şey yok. Nike Air Force.
Evet, bunu kendi beğendi arkadaşlar. E, Ecrin Nisa kendi beğendiği için, e, bu şekilde.
Bu benim hırkam. Tişörtüm.
Burası babamızın, burası Ecrin Nisa'mızın.
Annem bedavaya getirdiği ayakkabıları göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bir alana bir bedavaydı. E, filoda. E, şöyle ben kendime beyaz bir spor ayakkabısı aldım.
Kinetix.
Sevgili takipçilerim. Çünkü e, beyaz e, spor ayakkabım eskimişti. Beyazı da seviyorum. Bazı e, kıyafetlerin altında, eşofmanların altında beyaz daha böyle gösterişli ve şık duruyor.
Bitti mi konuşma?
Evet.
Çıkartayım mı diğerini?
Bitti. Yani ne demek istiyorsun sen bana, çok mu konuştun diyorsun?
Bu da babamın lumberjackleri.
Evet arkadaşlar, eşim de böyle askeri yeşili hastası.
Daha ayakkabısı maşallah.
E, biliyorsunuz bundan önceki spor ayakkabısı da böyleydi. Eşim de pantolonun, tişörtünü, ayakkabısını, parfümünü toplam üç bin T L'ye geçti eşimin. Geçti tabii ki. Bir buçuk, e, bin dört yüz o, dört yüz o.
Babama toplam ne kadar ödemişiz biliyor musun? Bakayım.
Parfümüyle şey, tişörtüne kızı, şey pantolonuna kaç ödemişiz? Zaten fiyatları belli aşkım. Bin,
Anne yazması gerekmiyor.
bin üç yüz pantolon, dört yüz de tişört, yedi yüz o ayrı, dört, o parfüm ayrı kesti.
dört yüz beş lira çıkıyor.
dört yüz beş de parfümü kesti. bin üç yüz de ayakkabısı değil mi? Öyle diyebiliyorum ben. Tabii ki öyle.
Tamam. Çıkmıyor hiçbir şey.
Evet sevgili takipçilerim, bunlar böyle iyi günlerde, şöyle güzel günlerde kullansınlar, eskisinler, e, severek e, giysinler.
Yenisini alsınlar.
Şöyle evlatlarım ve eşim. Daha Rabişime de alacaktım arkadaşlar da Rabia'ya e, beğendiği eşofman tarzını ben orada bulamadım. O yüzden de babası dedi ki Çorlu'dan baksın kendine. Şöyle sevgili takipçilerim, tabii ki e, mağazadan sonra market olmazsa olur mu? Olmaz. Hadi gelin marketten e, alışverişte Ecrin'in soğuk kahvesi için olmazsa olmazı sütü.
Yarım yağlısı.
Soğuk kahve dediği zaman Ecrin'e bütün ne duruyordu?
<laughs> Dünya.
Dünya duruyordu. Şöyle beş kilo bir şekerimiz var sevgili takipçilerim. Şöyle yine olmazsa olmaz Ecrin'in bir sütü daha var. Şöyle olmazsa olmaz makarnamız var. iki adet. Bu e, alışveriş arkadaşlar kışa e, giriş alışverişi olsun.
Yok.
Zaten e, biliyorsunuz benim erzak dolabım yeterince doluydu. E, yaz boyunca zaten fazla.
Evet, devam edelim. Burada e, bizim çilekli süt <laughs> hastalığımızdan dolayı bakayım kaç tane.
Beş tane çilekli süt almışız. Bütün aile üyelerine yetecek kadar. Okul için.
Ecrin onu okul için mi almış abla?
Bilmiyorum. Ben içerim yani okulda.
Olabilir.
Sonra burada kavun çilek aromalı Fuze Tea'miz var.
Olmazsa olmaz soğuk içeceğimiz var. Burada iki buçuk kiloluk mu? Pirincimiz var.
Evet.
Baldo pirinç, pilavlık. Böyle bir adet spagettimiz var.
Oo.
Böyle beş kilo unumuz var. Yine böyle spagettimiz var sevgili takipçilerim.
Aa, evet. Ya.
Ve şöyle olmazsa olmaz beş kiloluk sıvı yağımız var.
Ya.
Toplam alışveriş tutarımız da neymiş? Hadi gelin bakalım. Ee, bin T L'ymiş burasının toplam fiyatı. Evet sevgili takipçilerim. Biz e, alışverişimizi yaptık. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Olmayan bütün ümmet Müslüman din kardeşlerimize de yardım etsin. Alma güçlüğü nasip etsin. E şimdi biz bunları güzelce yerleştirelim. Yerleşimlerini yapalım. E, tabii ki bunlar böyle eve gelince ne olacak? Yerleşecek sevgili takipçilerim. Ecrin Nisa ile birlikte bize iş ve görev düşüyor. Ecrin de o kadar yorulmuş gibi duruyor ki sıcak Ecrin Nisa'yı yormuş.
Yatmak istiyorum.
Bugünlük bizden böyle olsun bakalım.
Yarın yarın.
Ne?
Ha?
Ne dedin?
Bir şey demedim. Mükemmel mimari yapım geçiyor.
Şöyle yapalım.
Wow!
Ne yaptın ev?
Mimar.
Aferin kızım.
Abo.